Evet arkadaşlar. Yine ben, yine oyun. Sesimizi şöyle alalım. Çıkalım. Artık orada değil zaten. Tamam. Tamam. Orada ne var? Silah falan. Silah bırak. Burada bir tane otopark var. Tamam mı? Bütün zengin arabalar orada. Normalde bir tane şey çalsam yoldan geçer. Tamam mı? Direkt hiç hiç peşime takılmazlar. Tamam mı? Sonra oradan bir tane araba çalsam hemen tar. Bak çocuk. Ağzına bir koyarım. Tamam mı? Neredesin ya? Ağzına bir koyarım sopayı, bir sokarım. Ne? Bak. Bak. Kalk yine götürüyor. Ha, bilmiyorum lan. Allah Allah. Lan sopa geldi. O dedim ya otopark var. Ne zaman ara bir tane araba çalayım var ya orada. Hemen. Üstünde Batman şeyi falan olması lazım ama anca o arabalar.
Oldu. Buradan bir tane normal arabaya bindiğim an. Bak şimdi. Bir tane arabaya bineyim rastgele. Polis gelecek mi? Gelmedi. Değil mi? Kırmızı şeyler olmadı. Ama üstüne Batman şeyli bir tane arabaya bindiğim an her yerde polis. Çocuk seni öldürdüm ben. Var mı? Bakalım. Yok. Acaba polis arabasını çalsam ne olur? Hiçbir yerde de polis yok ki. Aha, A plus. İlla. Hadi. Hadi çıkarım. Hadi gidelim. Hadi enge. Hadi git. Oo, elime ben bunu izleyeceğim şimdi ya. Bir dakika. Neyse, izleyeceğiz bari. Arkadaşlar şuradan kanalına abone olup bakın şuradan kanala abone olup şuradan da like atmayı unutmayın. Şuradan da isminizi tersten yazın. Hadi be kardeş, aklı lekesi be ya. Aklı lekesiymiş. Ya ters çevirmesini okuyak bana. Madem reklam çıkarıyor okuyak. Gönderme. Hele şükür. Şükür ya Rabbim. Şükür. Ne oldu şimdi? Ben almadım mı o görevi? Çıkar. Ya oğlum bir dur, bir çık git ya.
E, F, G. Bu niye bu kadar yavaş? Güya hasta yetiştirmeye çalışıyoruz. Baksana çok yavaş. Ben hayatımda böyle bir yavaş araba görmedim. Bu araba da değil ki. Bak uçacağım nereye kadar. <laughs> Ama bak şimdi şuradan bir atla. Sen git gidersin. Bir tane araba alalım. Güzel, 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 güzel. Bak bu çok güzel. Bak şimdi. Ama bu yavaşmış ki. Neyse bunu deneyelim. Olmazsa motor deneriz. Bu da yavaş gitti. O zaman tek çare kaldı orada motor. Acaba hangisini seçsem? Bunun sahibi yerdeki motoru alır. Aynı motor zaten. Aynı renk. Kaldırıyor. E F G. Oh, oh bak bakın bakın işte bu. Bakın üstünde araç şey var ya, işte bu. Geri gelmiş. Bakın ben buna bindim ben şimdi. Bakın şu haritaya bakın. Bak şimdi. Bak gördün mü? Bu motoru aldım hiçbir şey olmadı. Ama bu motoru aldım. Gördün mü? İşte bunlar niye böyle hiç anlamıyorum. Hiç anlamıyorum. Ya sen deli misin ya? Önüme çıksaydın atlardın. Ama önüme çıkmadın. Ama sana gaza.
Ay sen. Oo, ateş ediyorlar. Helikopterden. İşte. Senin ben ya. Hadi hadi. Deli midir nedir ya? Ha tövbe estağfurullah ve berekat ya. Ya Allah bismillah. Atlayamadım maalesef. Ya oğlum. Siz de hep zaten beni buluyoruz ya. Ah. Az. Lan ne oldu lan? İçeri çöktük. Bakın var mı üstünde öyle araba şeyler daha deminkinden? Yok. Bakın o motoru çaldım, hiçbir şey olmadı. Hiçbir şey olmadı. Şimdi şeyler hep polisler geldi ya. Bak şimdi. Acaba şu karşıda olabilir mi lan? Yok. Hani oradaki motoru çaldım. Hiçbir şey olmadı ya. Bakın şimdi. Bu motoru çalıyorum. Bak şimdi sen çalıyorum. Aa, gördün mü? Polisler gelmedi. Neden? Bak şimdi ön kaldıracağım. Bak bak.
Siz böyle böyle nasıl? Ben Noel dayıyım, delikanlıyım. Ödemi beğenmeyeni tokatlarım. Ben Noel dayıyım, delikanlıyım. Ödemi beğenmeyeni tokatlarım. Sen Noel dayısın, delikanlısın. Ödemi beğenmeyeni tokatlarsın. Hey.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. İşte bu da bu kadardı. Bu kadarlık olsun. Bu da bu kadar fazla olabilir ama görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.